İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Türkiye'nin gerek diplomatik girişimler anlamında, gerekse iletişim alanında elinden gelen tüm çabayı ortaya koymaya çalıştığını ifade etti.
Gerek diplomatik girişimler, gerek insani yardım gayretleri, gerekse iletişim alanında ortaya koyduğumuz performansla bu alanda elimizden gelen çabayı ortaya koyduk, koymaya da devam ediyoruz. Bilhassa batılı medya organlarının İsrail ordusundan adeta talimat alarak yaptıkları taraflı yayınlara karşı Türkiye iletişim ve medya alanında görev yapan bütün kurumlarımızla birlikte hakikatten ve adaletten yana bir tutumun önceliğini sergiledik. Zira İsrail'in Gazze'de hiçbir hedef gözetmeksizin yaptığı saldırıların bir benzeri yeni medya mecraları başta olmak üzere tüm iletişim ve medya ekosistemi içerisinde hakikate ve hakikatten taraf olanlara yönelik olarak sürdürülmektedir.
Medyada Birlik ve Gelecek Vizyonu programında konuşan Altun, İsrail'in Gazze saldırılarını görmezden gelen Batı medyasını eleştirdi.
Meslekleri aynı fakat hayalleri, yaşamları, isimleri farklı farklı birçok gazeteci ne yazık ki İsrail'in bu zulmünün kurbanı oldular. Batılı ülkelerin büyük medya şirketleri bu katliamı dünya kamuoyunun dikkatinden kaçırmak için akıl almaz ve hayasız bir gayrete giriştiler. İnsanlığın tümünü birden vicdanen yaralayan ve kahreden bu ikiyüzlülüğü, bu kötülüğü tarih asla affetmeyecektir. İnsanlığın vicdanı asla bunu affetmeyecektir. Zamanı geldiğinde bu kötülük de, bu kötülüğün nedenleri de birer utanç vesikası olarak zalimlerin ve zulmün karşısında sessiz kalanların yüzüne vurulacaktır.